İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait asfalt onarım aracının direksiyona geçen sürücü alkollüydü. Bir araca çarptı, ardından da kaçmaya çalıştı. Kaçak önde hasar gören otomobil arkada sürüp giden kovalamaca yeni bir kazayla son buldu. Şimdi izleyecekleriniz sonrasında kayda geçti.
Oradan beri kaçıyorsun.
Ya hır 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 hır.
Abi karşındaki bayan küfür ediyorsun hala ya.
Yok ben. Lan beni öldür lan.
Abi bırak şunu.
Belediye kamyonuyla bir otomobile çarptı, sonra da hızla yola devam etti. Kaçarken bir binanın duvarına çarpınca durmak zorunda kaldı. O sürücü yüz seksen promil alkollü çıktı.
Ya aile var burada bak, bayanlar var burada. Abi bir de alkolün de var.
Ya bir tane bira
Ama
Olay dün gece İstanbul Arnavutköy Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'nde yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait yol bakım onarım aracını kullanan sürücü Eski Edirne Asfaltı Caddesi üzerinde bir otomobile çarptı.
Şu ablaların arabasına vuruyor. Arkadan. Abla kovalıyor, durdurmak için durmuyor.
Araç sürücüsü kendisine çarpan belediye aracını takip etmeye başladı. Bu sırada yol onarım kamyonunu kullanan sürücü bir evin duvarına çarptı.
Çoluğuma çocuğumu öldürdükten sonra mı çıldırayım? He? Şimdi çıldırmayayım.
Abi sen bırak. Abi sen bırak.
Hem otomobile hem evin duvarına çarpan sürücü araçtan inince ortalık karıştı. Tartışma yerini itiş kakışa bıraktı.
Oğlum ben yarın buradayım.
He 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 he. Buradasın, buradasın, biz de buradayız.
Vallahi ayıp.
Konuşma lan. Konuşma.
Olay yerine gelen polis ekipleri durumu çözmeye çalışırken alkollü sürücü polislere mahallenin kendisine saldırdığını söyledi.
Sen bana bak, yalan söyleme. Abi Abi kamera varsa göster göster.
çıldırdı abla, çıldırdı.
Abi.
Lan bağırma bak, ben de söylerim.
Hala küfür ediyorsun adama ya.
Polis ekiplerinden de kaçmaya çalışan alkollü sürücü gözaltına alınarak emniyete götürülürken kamyonsa otoparka çekildi.